Evet arkadaşlar, bugün babamla beraber langırt oynuyoruz.
Başlatıyorum.
Başlatabilirsin. Evet.
Ho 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 ho.
Tamam. bir sıfır olabilir.
Hı hı, olabilir.
bir. Güzel orada vurmuştuk. Gol!
Nasıl bir gol lan?
Orada kaleden kaleye atarlar. Adamı şaşırtırlar.
<laughs> He.
Aa, girdi çıktı.
Yapamıyorum.
Saymıyoruz bu arada girdi çıkmaları.
Abi,
Zaten sayılmıyor gibi çıktı.
abi konuşmama izin vermiyor.
Gol!
Baba.
Tamam. Hadi.
Ve gol! dört bir. Bu arada karşımdaki de babam arkadaşlar.
Kalede Muslera ya. Ho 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 ho.
Benimkiler uyuyor.
Ho ho ho. İki iki.
İkisi dört iki.
Gidiyor mu gol mü? Ah, ah.
Gelmedi. Bravo kaleci. Kaleci be! Bunu baba geçirmiyoruz. Oo, çok güzel asist oluyordu. Aa.
Çok güzel asist oldu gerçekten.
Bravo kaleci. Aa, o kale olsaydı da keşke gol olsaydı.
Böyle mi? <laughs>
Aa. dört üç. Çok enerji dolu bir maç.
Hadi be.
Gollerin olması zamanlar alıyor. Bravo! Bu kaleci ne be? Baba ne yapıyorum be?
Baba birazcık orada şey yaptı. Evet, istediğim şey olacak mı? Ah, olmadı.
Hadi be.
Amacım şu beyazlığıyla gol atmak. Abi yine girdi çıktı, çıldırtacaklar beni bunlar. Aa, yine girdi çıktı abi. İki kez, ay pardon üç kez veya iki kez girdi çıktı oldu abi, çıldıracağım. Gol be. Kaç? Beş üç.
Evet. Sat.
Evet, topumuzu alalım. Attık. Bravo kaleci.
O. <laughs>
Girdi çıktı, bende de oluyordu bunların hepsi. Ah.
O o o.
Ben beştim zaten.
Şuradan topu çıkaralım. Toplar var yedi buçuk herhalde.
Dört üç. Bak istediğim şey olmadı. Duvardan çarptırıp gol atacaktım. Bu çok sert bir şut. Bir tane daha sert. Bir tane daha güzel sert hızlı bir şut. Çok sert. Bunların hep, o sert şutların hepsi kaleye tutsa hepsi gol de. Gol! Altı dört. Ben dedim abi bu. Oo, başlar başlamaz.
Ho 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 ho.
Güzel köşeye bıraktı. Yedi çıktı.
Defanstan müdahale.
Şunu şöyle yapabiliriz.
Oy.
Aa, çok büyük bir şey yap yaptık.
Çok sert. Gol sekiz. Atarsam alırım. Babam bana göre daha iyi oynayacak eminim. Baba neden tekel oynuyorsun? Baba neden tekel oynuyorsun? Evet, çift ele geç. Babam sanırım yenildiğini anladı arkadaşlar.
Erken öten horozu başını keserler.
Bu kurtarışın...
Ho, arapasına bak. <clears throat> Bak bir.
Aa evet bak bir.
Hadi be.
Çok hızlı. Ke keşke kaleye vursalar.
Oy.
İzin verme. Oha baba! Abi ver. Oh! Golü görmeniz gerek.
Tebrik ederim.
Çok güzel. Ve bye bye.